Kobra Faruk abi nasılsın abi?
Serseriyim, mayınım, yanlış yapana patlarım aslanım.
Abi hayırdır, ne oldu ya?
Yok bir şey kardeşim, yok. Kime ok atmayı öğrettiysek ilk bize nişan aldı, anasını satayım ya.
Aman abi, evden çıkmanı da yasaklamışlar abi senin.
Sen benim öyle masum durduğuma bakma aslanım. Şafak karanlık olsa da firarım yakındır benim.
Büyük adamsın abi büyük, ama nasıl gideceksin abi, daha çıkamıyorsun ki evden.
Yalnız delikanlı, ben Ahmet Kaya değilim ha. Kafama değil kafana sıkar giderim bak ha.
Pardon abi. Kusura bakma Kobra abi, sen neye sinirlendin ya bu kadar?
Laflarına dikkat et. Hiç sorma kardeşim, hiç sorma ya.
Ay ne tatlısın şekerim ya.
O ne lan öyle? Şş, gel buraya gel delikanlı.
Ne oldu?
Bu paran düştü delikanlı bak. Paran al, paranı al bak.
Param mı düştü?
Paranı düşürmüşsün oğlum.
Param, ay sağ ol şekerim ya.
Paranı düşürmüşsün oğlum. Şekerim ne lan? Şekerim diye konuşan erkek yarın öbür gün kocaya da kaçar lan.
Ya abi. Abi annem babam böyle öğretti abi bana ya.
Akıllı ol lan.
Ne var ya, of ya.
Yani biz de anamızdan babamızdan delikanlı öğrendik yani. Sonuçta herkes anasının kuzusu baba. En sonunda herkes yanından gider o anasının.
Abi tamam ya, of, tamam.
Anan senin işte ananın kuzusun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep anan en son sen hep anan yani. Şş, bana bak lan, geç içeri geç, kapat kapıyı kapat.
Ne oldu Faruk, niye öyle bakıyorsun?
Gözlerimi kafana takma. Onlar bir fena bakıyor hayata.
Faruk ne oldu abi?
İçeride atıp tutuyorsun, laptopu vermem işim var diye. Bize mi iş koyuyorsun, hayırdır lan?
Ya Faruk ben avukat olacağım, çalışmam lazım yani ya.
Ne olursan ol, iki karış mermere dört satır yazı olacaksın delikanlı.
Tamam Faruk yani.
Bak sen onu bunu bırak, bak sen benim ne kadar mülayim biri olduğumu biliyorsun yıllardır değil mi? Tutma beni, tutma, bırak, emanet değil şunu ya.
Tamam Faruk, sakin ol, sakin ol abi, tamam tamam tamam, hiçbir şey yok, tamam.
Neyse sakinim, tamam sakinim. Ulan alem kaşar olmuş, tuz yapan yok lan.
Faruk.
Beni konuşturmayın lan, yaşımız değil yaşantımız yeter, eyvallah.
Herkes diyordu zaten Faruk kötü çocuk diye.
Bak şu gözlere, sence bir ümit vaat ediyor mu ha?
Tövbe estağfurullah ya.
Ha bir de bak, iki yakası bir araya gelmesin diyenler de varmış. Biz zaten üstten iki düğme açık bırakıyoruz aslanım. Ben nargileciyim, ben közcüyüm.
Allah Allah, tamam ha.
Dikkat etsinler, çözüme kömür olmasınlar delikanlı.
Tamam gidiyorum.
Defol git şimdi.
Gidiyorum ama laptopu alamayacaksın Faruk, onu bil yani.
Aha ulti atıyorum, hazır ol, hazır ol.
Faruk. Tamam Faruk, tamam vereceğim.
Ulti geliyor.
Tamam.